Hocam öncelikle hoş geldiniz Bolu'ya.
Hoş buldum.
Yani Metin Bal kimdir? Sizi biraz tanıyalım.
Evet, ben felsefeciyim. Kendimi düşünür olarak tanıtıyorum. Derinleştiğim alanlar felsefede sanat felsefesi, estetik, çağdaş felsefe, Grek felsefesi ya da antik çağda felsefe, modern felsefe ve spesifik olarak intihar felsefesi, sınır felsefesi, altı üstü felsefesi, sinema felsefesi ve tiyatro teorileri felsefesi, bu alanlarda da derinleşiyorum. Ayrıca edebiyat ve felsefe arasındaki bağlantıları gözlemliyorum.
Anladım. Hocam şimdi o kadar çok bahsettiniz ki bunlardan soru sormaya kalksam günlerce hani anlatırsınız eminim. Çünkü yani insanlar da bunları çok merak eder. Bir de şeyi sorayım. Ya Bolu'ya, Ankara'ya yolunuz nasıl düştü? Yani burayı nasıl buldunuz?
Evet, ben
Ya da öyle söyleyeyim, bahçede oturduk çay içmiştik. Yani hani nasıl değerlendiriyorsunuz?
çok değerli bir soru, teşekkürler. Ben felsefenin, düşünme etkinliğinin pratik olduğunu düşünüyorum. Sadece teoride, sadece okuyarak yapılabilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Özellikle yabancı olduğun yerlerde ve hiç tanımadığın, bildik kabul etmediğin yepyeni insanlarla, yani yabancılar arasında geçen, kurulmaya çalışılan bir diyalog olarak felsefenin kendisini inşa edeceğini görüyorum. Düşünce tarihine baktığımda bunun böyle olduğunu da görüyorum. Örneğin felsefe ilk yöntemini diyalogtan almıştır ve diyalektik yöntem Platon'da kullanılır. Bunun da ilham kaynağı ilk defa Aeschylus'un tiyatroyu kurmasıyla ne yapıyor? Destan yazı tarzından vazgeçip o an mevcudiyetin, şu ana özgü olan mevcudiyetin muazzam ayrıcalığından faydalanarak sahneye artık şu an yaşayan insanları ve şu anda o insanların birbiriyle konuşmaları, birbiriyle etkileşimleri ve karşıt görüşleri birbirine karşı savunmaları, birbirini ikna çabaları, bu tiyatro sanatında kuruluşu demek. Ben de bugün baktığımda Düşünmenin, felsefenin sadece kapalı kapılar ardında yapılan, sadece Jean-Paul Sartre'ın mezar bekçisi olarak tanımladığı Edebiyat Nedir kitabında felsefenin kişinin keyfi bir biçimde gündemi alternatif bir şekilde keyfi olarak türetip oluşturabileceğini düşünmüyorum. Çünkü eğer biz düşünmeyi kapalı kapılar ardına hapsedersek bunun insanlar arasında diyalogla, tanıma çabasıyla, yeni olanı, farklı olanı karşılamanın verdiği ilhamla, coşkuyla yapılan bir şey olduğunu göremezsek eğer, o zaman her zaman iktidara, pardon, her zaman iktidara hizmet etmiş oluruz. Böylece filozofların devrimci tutumunu ıskalamış oluruz. Her filozof, örneğin Kepler bile bir psikopos olmasına rağmen devrimcidir. Çünkü evrenin sonsuzluğunu iddia etmiştir. Böylece kilise, bakın kilisenin en üst yetkilileri Katolik kilisenin Papa'dan sonra, kardinaller, sonra psikoposlardır. Şimdi bir psikopos olan Kepler, bakın Katolik Kilisesi'nin 3. kategoride memuru, Tanrı'nın 3. derecede temsilcisi ve Tanrı'nın her yerde bulunan ve sonsuz olma özelliğine şirk koşan evrenin de sonsuzluğunu iddia ediyor. Bu iddiadan dolayı yanlış hatırlamıyorsam 28 yıl hapishanede alıkonuluyor. Şimdi bakın bu en muhafazakar gördüğümüz, gerçekten de öyle olan psikopos, filozof.
Evet. Evet.
Ama buna rağmen devrimci özelliğini felsefede göstermiş. Ya da başka bir örnek, Thomas More. Thomas More 16. yüzyılda Avrupa'nın en bilge insanı, Papa'nın en güvendiği, Britanya'da güneşin batmadığı imparatorluğun başbakanı, 8. Henry'de kralı. Kendi ülkesinin kralını Katolik dinine bağlı olmasından dolayı Thomas More İspanyol prensesinden boşanmasını onaylamadı. Böylece krallık hanedanlığa düşmek gibi Yani krallığın kaybı gibi bir riskle karşı karşıyaydı. Bakın Thomas More işte Ütopya düşüncesiyle ya da eşit yurttaşlıkla ilgili felsefi olarak en büyük katkılardan, modern katkılardan birini yapmıştır. Ütopya yapıtıyla ve politik yazılarıyla. Avrupa'nın en bilge insanı, Papa'nın Britanya Krallığı'ndaki bir numara danışma içinde olduğu kişi olmasına rağmen Thomas More yine de büyük bir devrim gerçekleştirmiştir düşüncelerinde.
Evet.
Şimdi onun için tabi bunlar, bu örnekler, ben iki örnek verdim.
Hı hı.
Bunu artırabilirdim. Ben en korkunç iki örneği verdim ve bunlar tarihi insanlığı, bilimin gelişimini ya da politikanın gelişimini, Avrupa'nın tarihini derinden etkilemiş, sarsmış düşüncelerin mucidi iki örnek bu.
Evet.
Ne demek bu? Kendi günlük yaşamlarıyla bizzat kendi görevli oldukları makamlarını da karşılarına alarak
Hı hı.
düşünceden vazgeçmeden bunu bir diyalog haline getirerek zaman zaman sessiz kalsalar bile çok sert, isyankar, baş eğmeyen, itaat etmeyen bir tutumla düşüncelerini ortaya koyuyorlar. İşte ben bu nedenle farklı tanımadığım, sadece düşünce yoluyla akrabalık kurabileceğim, çünkü bence insanın soy bağı kan bağıyla değil, düşünce bağıyla gerçekleşir. Ben insanlara gerçek akrabalarını tanıtıyorum.
Çok güzel.
Onun için ben buradayım.
Evet.
Size bugün gerçek akrabanız olan ve gelecek kuşaklarınızı, soyunuzun devamını gösteren, işaret eden Zerdüşt'ün düşüncelerini paylaşmak, bunu bir diyalog haline getirmek için buradayım. Sizin de düşüncelerinizi ilgiyle merak ediyorum.
Hocam şimdi zaten şöyle kapıda sizi karşıladığımızda o şeyi zaten verdiniz bize. Nasıl diyeyim yani böyle sanki yıllardır biz sizi tanışıyormuşuz gibi hani sarıldık, kucaklaştık. Yani bir akrabaymışız gibi sizin de anlattığınız o iki örnekten de belli olduğu gibi öyle bir pozitif enerjiniz var. Hani devrimden bahsettiniz, devrimcilikten iki vermiş olduğunuz iki örnekten. Peki ben burada şu soruyla kapatayım yani. Hani polislerin felsefenin temel ilkelerini bugünün Türkiye'sine baktığımızda yani bugünün devrimcileri diyelim ya da solcuları diyelim.
Evet, polisler.
Yani anlayabildiler mi sizce? Mesela ben anlayabildiklerini kendi adıma düşünmüyorum yani ama tabii sizin gözünüzde nasıl bir şey var yani. Bence algılandı mı sizce? Siz ne diyorsunuz bu konuda?
Türkiye'den bahsediyoruz.
Tabii Türkiye'den.
Türkiye'deki entelektüeller arasında
Hı.
Tabii entelektüellerin bir ana kulvarda olanları vardır, ana medyada olanları vardır ya da reel politik partilere angaje olanları vardır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir de korkulu karşı, yani bu korkulu karşı gibi reel politik partilere angaje olan filozoflar, entelektüeller vardır.
Hı hı.
Bir de hiç politik görüş bildirmeyen fakat politikayı derinden etkileyen düşünürler vardır. Örneğin Martin Heidegger, Friedrich Nietzsche ya da Schopenhauer diyelim ya da David Hume diyelim.
Hı hı. Evet.
Bunlar ya da Türkiye'de bunun örneğini vermek, bunun örneğini Türkiye'de bunun bir eşdeğerini veremem. Akademisyenler aracılığıyla düşünce Türkçe'de, modern Türkçe'de tartışılır hale getirildi özellikle 90'lı yıllardan itibaren. Fakat Türkiye'deki reel politik tartışmalarda tabii devam eden sol bir gelenek var. Onlar çeşitli fraksiyonlara ayrılıyor.
Hı hı.
Fakat bunun felsefik düzeyde filozofların başyapıtlarının da farkında olarak ve kendi alanlarında derinleşmiş çok az sayıda entelektüel var. Böylece medyada özellikle, tabii medya ne demek? Kitlelerin tükettiği
Hı hı.
iletişim aygıtı, haber kanalları demek, yazılı, görsel ya da sesli. Bunlar maalesef ulaşamıyor. Düşüncenin derinliğine ulaşamıyor.
Evet.
Böylece ne oluyor? Tartışmalar hem reel politik tartışmalar hem akademik tartışmalar sığ kalıyor ya da bir gelenek oluşturamıyor maalesef. Örneğin akademide bile, ben bir akademisyenim, felsefe profesörüyüm.
Hı hı.
Akademide bile bir akademisyenin yazdığını diğeri okumuyor. Çoğu zaman bunlar akademik puan kaygısıyla ya da kadro kaygısıyla, ünvan yükseltme kaygısıyla yazılan yazılar oluşturuyor çoğunluğu. Çoğu da gündemden bir haber ya da ilgisiz. Bir de tabii iktidarın muhalefete uyguladığı ifade özgürlüğünü, düşünme özgürlüğü olsa bile düşünce ifade etme özgürlüğü olmaksızın düşünme özgürlüğünden bahsedemeyiz. Çünkü diyalog oluşmaz. Öyle bir diyaloğa da imkan vermeyen politik bir atmosfer var. İktidarın sorumluluğunda olan, iktidarın bu konuda sorumsuz davrandığını ama kendi politik çıkarları doğrultusunda hareket ettiğini düşünürsek sorumluluğu kabul ediyor. Ve Düşüncelerini, karşı düşüncelerini açıklayan entelektüellerin ya da muhalif parti sorumluları, yetkilileri ya da temsilcilerinin ağır cezalarla karşılaştığını gördüğümüzde bu bir otosansür de yaratmış durumda. Özellikle ben 2001 yılından sonra gelişen entelektüel düşünce dünyasında düşünme gerçekleştirilse bile düşüncenin ifadesine karşı hoyratça bir tavır olduğundan dolayı o zaman diyalog gerçekleşmiyor. Yani karşı düşüncelere sahip entelektüeller olsa bile bunlar fikir ayrılıklarını tartışma ortamı kurarak yapamıyorlar.
Hı hı.
İşte görüyorsunuz örneğin medyada muhalif reel siyasi partilerin liderleri, iktidar partisi liderlerini, sorumlularını ana medya kanallarında tartışmaya, diyaloğa davet ediyorlar ama bu gerçekleşmiyor.
Hı hı.
Bu ilk defa oldu. 21 yıldır oluyor, 23 yıldır oluyor. O nedenle bu sorunuzun cevabını ben bu şekilde vermek istiyorum. Tabii ben reel siyasette yer almıyorum ama Platon dediği gibi şimdi politikayla ilgilenmiyorum diyebilirsiniz fakat politikasıyla ilgilenmeye devam eder.
Hı hı. Anladım.
Ben politikayla ilgilenmeye devam ediyorum.
Hocam ağzınıza sağlık. Misafirler de gelmeye başladı. Çok teşekkür ediyorum size.
Ben
Bu güzel sohbet için. Çok sağ olun.
sorularınız için teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Çok teşekkürler. Güzeldi.